Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar şey yapacağız. Bilgisayarım işte artık kapanacak. Bugün son günüm oynayacağım. Ondan sonra işte o ara tatilin son günü zaten bugün. Yani bugün değil de bir sonraki gün. Bilgisayarım kaldırılacak. Annem gibi kaldırıyor o yüzden. Dedim ki son bir kez bari video yapayım dedim. Öyle işte. O zaman arkadaşlar videomuza geçelim. Restoranı ben ele geçirdim. Sen aptal şey. Artık restoranınız benim. Öpüf, öpüf, öpüf. Bırak beni. Öpüf, öpüf. Bakayım. Aa, çocuklar gelmiş olmalı. Çocuklar. Ne? O yakışıklı, çocuklara çok iyi davranan ve dünyanın en iyi adamı olan mor adam nerede? Aa, bugün iş seyahatine çıktı. O yüzden restorana ben bakıyorum. <laughs> Aa, İçeri geçmek ister misiniz? <laughs> Burnum kaşınıyor. İstemiyoruz, sağ olun. Çabuk içeri geç köpek. Eşol eşek seni. Ama sen kedisin, niye bana köpek diyorsun? Köpekler kedileri kovalamaz. Çeneni kapat ve içeri geç. Çabuk içeri geçin. Döverim yoksa hepinize. Abi tamam tamam. İçeri geç. Sandalyeme mi devirdin lan sen? Ha? Git. Çabuk lan geç. Eşşoğlu eşşoğlu. Abi tamam. Kan mı o? Lan yürü eşşoğlu. Lan yürü eşşoğlu yürü. İçeri geçiyor musunuz yoksa ben yardım edeyim mi? He, yok sağ olun. Lan yürü. Hey. Efendim seni pislik yaramaz çocuk. <laughs> Al sana cevabın. <laughs> Ezik. Sakın orada hareket etmeyin. Tamamdır, kilitledim. <laughs> Ve sen beni izlemeyeceksin. Ah! <laughs> Ama ben sevmedim ki bunu. Ah, az daha pizzacıyı çağırmayı unutuyordum. Olamaz. Çocuklara pizza yapması lazım. Ah, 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 ah. Ah. Ah, ah. Çabuk uyan. Neredesin? Olamaz. Pizzalar çok az kalmış. Iy, pizza mı? Iy, ben ne yiyorum böyle? Pizza yenir mi? Iy, iğrenç. Yere tükürür tükürümü yalarım daha iyi ya. Aha, burada bakın ne buldum. Candy's Burgers and Fries. Freddy Fazbear pizza ele geçirmek çok güzel. <laughs> Artık iki katı para kazanacağım. Ve dünyanın en iyi fast food markası ben olacağım. Uyan dedim sana şerefsiz. Uyanır mısın? Uyan. Allah'ım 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 Allah'ım. Bende de en azından boru vardı. Elimde boru var ve boruyla vurup. Oh, oh, canım. Oh. Sıkıştım, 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 sıkıştım. Allah'ım sıkıştım mı cidden ya? Lan yürü. Oh, kafam. Oh, kafam. Oh, kafam. Çenemi çarptım, kafam değil. Ne istiyorsunuz efendim? <laughs> Geri zekalı kedi ya. <laughs> Ne? Bu pis. Sen bana gülüyor musun? Ha? Bir daha gülsene. Duyayım bir daha güldüğünü. Hadi bebeğim, hadi. Dedim ki anan. Ne? Sen var ya sen. Sen tam dayaklısın. Allah'tan kedi ellerim var. Çizme gücü. Aş. Şşt. Oo, beni kesti. Şşt diye keserler. Kedilerin tırnakları iyidir. Şimdi çocuklar geldi, pizza yapıyorsun yoksa benim dayağımı yersin. Püf. Oo, oo, tamam efendim. <laughs> Ben de bari odama girip birazcık yeni fast food markaları bulayım. En son yeni bir yer duymuştum. Rachel's diye. Orayı daha çok araştırayım. Belki orayı da ele geçiririm. Ah ah ah. Oh, cidden mi? Hadi ama ya. Of, pizzaları hiç pişiresim yok. Ah doğru, alev makinem var. <laughs> Pizza pişirme zamanı. <laughs> Oh, pizza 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 pi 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 pizza pizza pizza. Ah, pizzalar pişerken ben de soğutma odasında bekleyeyim. Burası daha soğuk. Oh yeah.
Ne bakıyorsunuz lan? Aptallar. İşiniz gücünüz yok mu buraya geliyorsunuz? Sizin okulunuz yok mu ha? Ödevleriniz yok mu? Şerefsizler. Niye gelip bizi izliyorsunuz lan? Eski Freddy takımı nerede ya? Aynen oğlum, bunlar kim ya? Vallahi hiç bilmiyorum. Pizza kokusunu aldınız mı? Yanık yanık güzel. Merhaba Freddy, seni çok özledim. Biraz kilo almışsın ve değişmişsin sanki. Kilo mu almışım? Anan kilo almış. Püf. Ne? Ay, kafamı çarptım. Au, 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 au. Freddy, seni döverim. Kafamı çarptım. Seni pislik, adi herif. Sen nasıl bana böyle davranırsın ha? Seninle bu konuyu konuşmamış mıydık Freddy? Konuşmamış mıydık Freddy? Senden değil, ananla konuşmuştuk. Püf. Aptal şey seni. Bana kilo aldın dedin ha? Gel buraya seni pislik. Senin ağzına sıçarım. Seni döverim. Beni duydun mu salak? Neyse, Freddy arkadaşınızdan meşgulken size bir müzik söyleyeceğiz. Evet aptallar. Ha ha ha. Hadi başlayalım. Biz çok havalıyız. Dın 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 dın. Biz çok havalıyız. Okulu bitirdik. Siz daha okula gideceksiniz. Ödev verecek öğretmenleriniz. Dın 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 dın. Biz bebeklerin nereden geldiğini biliyoruz ama siz bilmiyorsunuz. <laughs> Biz çok havalıyız. Dın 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 dın. Biz çok havalıyız. Siz geri zekalısınız. Çünkü biz matematik biliyoruz ama siz matematik bilmiyorsunuz. Dın dın dın. Ne biçim müzik lan bu? Adam gibi müzik çal şerefsiz. Aa öyle mi? Yanıma gel çaldırayım hadi. Aa cidden mi? Sağ ol. <laughs> Aa, teşekkürler Bonnie. Şu gitarı görüyor musun? Evet. Püf. Dur olmadı olmadı. Şu gitarı görüyor musun? Evet. Püf. Artık görmüyorsun. <laughs> Chica çok havalı değil miydi? Aynen aynen. <laughs> Aptal şey seni. Isırma ısırma. Aptal şey. Bu ne oğlum ya? Ben gidiyorum. Ne yapayım? Çok mu umurumda ha? Öyle mi? Ayağımı görüyor musun? Kokla bakalım.
O ne lan? O ne oğlum? Ne yapıyorsun? Gel buraya gel. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Kafamı sıkıştırdın. Gel gel. Ne yapıyorsun? Hayır. Bırak beni. Kusmuk. Midem bulandı. Bırakın beni. Aptal çocuklar. Demek arkadaşıma öyle saldırabileceğini kolay sandın ha? Hey. Merhaba güzel tavuk. Sana bir şey diyeceğim. Ne diyeceksin sen aptal çocuk? Aha bak. Bunun adı ne biliyor musun? Bak, chicken wrap. Yani tavuk dürümü. Bak. Tavuk dürümü. Yam yam. Arkadaşlar hemen gelin. Allahu Ekber. Olamaz. Dövmeyin beni. Arkadaşlar. Çabuk dövün şunu veledi. Allahu Ekber. Arkadaşımı tek mi buldunuz lan köpekler ha? Arkadaşımı tek mi buldunuz? Gelin lan buraya. Aptal çocuk. Hey Mangle. Efendim. Efendim. Senin adın neden Mangle biliyor musun? Mangle bozuk demek İngilizce. Neden biliyor musun? Çünkü senin aklında bozuk, vücudunda. <laughs> Aa, bu konuyu ağzımla konuşmaya ne dersin? Ah! Dur olmadı. Ah! Aa, dur bakalım. Bırak ağzımı. Sen pisi. Ağzımı bırak dedim sana. Amacın ne senin? Amacın ne? Bırak ağzımı. Bırak ağzımı. Bırak ağzımı. Bırak ağzımı. Aptal şey. Mangle öldürdün. Ben de seni öldüreceğim.
Ne oldu böyle? Iy, ıy, o da ne öyle? Aa, o da ne öyle? Aa, o da ne öyle? Iy, o da ne öyle? Oo, bu da ne böyle? Hadi birazcık pizza yiyelim. Aa, olamaz pizza. Pizzasızlık.
Balonumu çalmışlar. Birisi benim balonumu çalmış.
Günaydın. Allah Allah. Ne oluyor böyle? Özel güçlerimi kullanamıyorum. <laughs> Ben de kullanamıyorum. Dur. Aynen kullanamıyorum. Yok, olmuyor. Ne yapacağız? Yar. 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 Oh. Aa, Foxy milletin içinde değil dememiş miydim sana? Yar har. Bebeğim, özledin mi beni? Yar har. Oh, Foxy ne yapacağız ya? Baksana, düşündüğüm şey olmuş. Candy geldi gene. Candy's Burgers geldi. <laughs> Neye gülüyorsun acaba? Komik olan buradaki herkes parçalanmış. Neden? Çünkü herkesin parçaları alındı. Ulan sen insansın. Senin kim parçalarını neden aldı? Harbiden lan. Beni kim neden parçaladı? Yani etimi ne yapacak? Muhtemelen organ mafyasına verdi oğlum. Ne yapacaksın işte? Bu kadar da olur yani. Maalesef. Ah, hayır. Olamaz. En büyük korkum insanlar var. Sosyalleşmem gerek. Hayır, en büyük korkum sosyalleşmek. Bırakın da gidin beni. Hayır. Sosyalleşmek istemiyorum kimseyle. Ya Freddy. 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 Olamaz. Şık. Olamaz. Freddy ölmüş. Maalesef ki Freddy'yi kaybettik. Bonnie. Step I'm stuck. Bonnie de ölmüş. Ne yapacağız? Ah, içeride çocuk cıvıltıları duyuyorum. Akşam olana kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra saldıracağız. Hayır, onları saldırmayacağız. Onları öldüreceğiz.
Ah, oğlum. Ah, aptal çocuk seni. <laughs> Yeter artık. Of. Ah. Benden derdiniz ne? Ben sadece işimi yapıyorum. Benim gülmek işim. Freddy Fazbear beni bu yüzden işe aldı. Yeter artık. Benimle uğraşmayı kesin. Size kaç kere diyeceğim ha? Kaç kere diyeceğim? Kaç kere? Of, oh, oh, özür dilerim çocuk. Özür dilerim. Of, oh, of, of. Kaç kere diyeceğim? Yeter. Şu balonun sapını görüyor musun? O senin şeyine girsin işte. Çabuk tuttum. Kafasını kopar. Bırak beni aptal çocuk. Çabuk. Koparmazsam ne olacak? Çabuk saldıracak bize. Tamam. Ondan sonra hayır öyle değil. Hayır şey. Hayır. Oh. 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 Tamamdır. Oldu. Olamaz. Kısa devre verdi. Olamaz. Kaç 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 kaç. Ay. Ay tamam. Olamaz. Yandı. Oh. Bu burada değil. O be. Oh. Ah tamam. Başka kimse yok değil mi uğraşacak? Hayır hayır yok. Şşş, Bonnie sessiz ol gel. Ah. Ay. Tamam. Çok şükür. Oh. Uğraşacak kimse kalmadı. Neyse hadi gel ben gidiyorum İrem Naz kardeşim. Ne? Ama ben tek kaldım. Neyse ben de gideyim bari. Üve ya! Oh, kafamı çarptım olamaz. Erken ayrıldılar ya. Ben onların kafalarını atlayacaktım. Oh. Oh. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Bonnie gel buraya. Chica öldü. Ne yapayım? Benim kardeşim mi? Hayır. O zaman umurumda değil. Siz bittiniz. Of! <laughs> Geri zekalı öldü. Ah. Ah. Çocuklar pizzanız oldu. Gelin alın. Alın. Pizza. Pizzalar pişti. Yanık pizza. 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 Pizza.
Alın. Kaç kere diyeceğim benimle uğraşmayın diye. Ha? Yeter. Yeter. Bıktım sizden. Of. Allah'ım ya. Allah'tan iyi ki komando ordusuna gitmişim. Oh. Al. Ç. Ç. Of. Yeter, bıktım, usandım artık ya. Neyse ben de gidip arkadaşlarıma yardım edeyim. <laughs> Oh, oh. Hey balon boy, merhaba. <laughs> Aptal çocuk. Of. Az önce ben ne dedim? Siz gelin gelin. Dur. Elini çıtlatır balon boy. Siz gelin gelin. Ah, içerideki sesler de ne? Sen duydun mu? Evet, duymuş. Ah. Neyse. Aa, kendime bir kahve alayım, önemli değil. Aa, kahve bardağım. Haha. Aa, olmadı. Dız. Tamam. Oh. Yeni restoranlar var mıymış ona bakayım. Abi hepsini ele geçireceğim. Çocuk cıvıltılar bitti. Hadi gidelim. Hücum. Oh. Oh, kapı kilitli. Kapı kilitli. Oh. Kapımı kilitli. Onu siz bana halledin. Balonumu geri verin. Oh, pş, pş. Oh. Oh. Hadi gelin lan. Hazır çıkmışken ben kendiminkine nasıl birisi olduğuna bakacağım. Yani restorandaki herkesi yenilemişler lan. Purple Guy bile yenilenmiş. Purple Guy insan lan. Neyse ben gidip bakayım. Aa doğru, ışınlanamıyorum. La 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 la. Bakayım. Oh for fuck's sake, ne bekliyordum ki doğru. Hah, seni bekliyordum. Çeneni kapat. Tamam abi, özür dilerim, özür dilerim abi, tamam. Ben şimdi bununla mı uğraşacağım? Ben hemen diğer puppet'ı durdurmaya gitmek zorundayım. Diğer puppet. Diğer puppet. Diğer puppet. Oh. Aa, bu benim ablama benziyor ama değil. Ölmüş. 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 Ah. Ah. Tamam. Seni o zaman back alley'e bırakabiliriz.
<laughs> Tamam. Balon boy da yok. Aa, kutum da yok. Lanet olsun, yeni kutu sipariş edeceğim AliExpress'ten. <coughs> Benim canım pizza istiyor. Vallahi hiç savaşamam ben birileriyle. Oo, pizza. Oo, pizza. Mm. Oo, pizza. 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 Vay, pizza. Pizza. Ve bu da bitti. Ah, ben komandoda eğitildim. Fire. Hoppa. Oh. Şin. Yeni balon boy sen olmalısın. Balonumu sen almışsın. O balonumun sende olduğunu bilmiyordum. Aa, merhaba <laughs> balon boy, nasılsın? Aa, gerçekten iyi. Ve o sırada oh, ha, beni ha, bana bıçak atabileceğini mi sandın? Ben de aynı komandoda eğitildim balon boy. Ve ben fırlatıyorum. Balon boy, sakin ol balon boy. O sırada balon boy hemen eğilir. Duvara girer. Ve ikisi beraber kapışmaya başlarlar. Don don. Don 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 don. Yahar bebeğim. Ah, Foxy. Şunu yapmazsan artık milletin önünde. Gidin kendinize oda bulun aptallar. Oo, merhaba minik kardeşim. Of, of. Ah, ah, olamaz. Ne bekliyordum ki? Aha. Ah, olamaz. Tilkilerden çok korkarım. Aa, tilki tilki. Demek öyle. Your home.
Oha oha oha, sakin olun beyler, sakin olun, sakin olun, sakin olun. Olamaz. Foxy. Hayır Foxy. Benim için kendini öldürdü. Foxy. Şirketin geleceği için kendini feda etti. Ve evet arkadaşlar, böyle saçma sapan bir şey yaptım. İnşallah bir şey unutmamışımdır. Çünkü geçen arkadaşlar aynı videoyu çekerken ne oldu tahmin edin. Bir anda kayıt durdu. Çünkü oyun çöktü ve bütün kayıt boşa gitti. O yüzden arkadaşlar tekrardan çektim. Bazı şeyleri unutmuş olabilirim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.